Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 5 Haziran günü Fransa Estonya ile Euro 2012 öncesi son hazırlık maçına çıkacak. Baktığımız zaman Fransa bu sene bence iddialı gidiyor. Zor bir grupta olmasına rağmen hazırlık maçlarında fena performans sergilemediler. Özellikle hani 2-0'dan gelip 3-2 kazandıkları maç ilk yarı 2-0 bitmişti İzlanda karşısında. Bence hani onların oyun karakteri anlamında olumlu bir şeydi. Çünkü hep Fransa takım içi sorunlarla sürekli bir takım kimyasındaki problemler nedeniyle başarılı olamamasıyla gündeme gelen bir takımdı. Bunları aştılar mı acaba? Bunları aşmış gözüktüler en azından hazırlık maçlarında. Özellikle takım anlamında, takım kimyası anlamında dediğim gibi olumlu sinyaller verdiler. Estonya grubu ikinci tamamlayıp büyük bir sürprize imza atmıştı hani Euro 2012 elemelerinde ama daha sonra playoff'larda elendiler. Ama ve hazırlık maçlarında da çok fazla istekli gözükmüyorlardı. 4 maçın 3'ünde mağlup oldular. Bu maçın o yüzden net favorisi Fransa. Zaten hani orandan da belli 1.05'lik bir oran verilmiş. Hani bu maçta zaten yapılacak bahisler bence çok net. Handikaplı Fransa ya da üst bile denenebilir. Çünkü hani Fransa bence bu maçı tek başına üste taşıyacak kapasitede.
Babatorik.